Burada bir dünya haritası görüyorsunuz. Dönüyor. Ülkeler bazında çoğunlukta olan dinleri gösteriyor bu harita. Bugünkü konumuz da bu. Hayatım boyunca oldukça fazla ateist ile tartıştım. Bu da çokça sorulan bir ateist sorusudur. Hatta bazı Müslümanların da aklına bu sorunun takıldığına şahit oldum. İşin gerçeği aklı başında insanların böyle konular üzerine birazcık düşünmesi de gerekir zaten. Şöyle sorarlar. Bir çocuk var. Orta Doğu'da doğmuş. Babası tam bir zorba. İnsanlara kötülük yapan, ailesine karşı kaba ve haşin, hak yiyen, adil olmayan, sahtekar bir adam. Ama Müslüman. Bu çocuk da o ortamda, yani babasının yanında onu görerek büyümüş. Hem dinini ondan almış hem de her geçen gün ahlak ve karakterini ondan almaya devam ediyor. Bir çocuk daha var. Bu da Amerika'da doğmuş. Babası onun gözünde bir kahraman. Kendini insanlara yardım etmeye adamış. Ailesine düşkün, davranışlarıyla örnek, kibar ve güvenilir bir adam. Bu çocuk babasına bakarken gözleri parıldayarak bakıyor. Ahlak ve karakterini ondan aldığı gibi dinini de ondan almış ama Hristiyan. Bu iki çocuk da babalarını kendileri seçmediler. Ama dinlerini de ahlaklarını da onlardan aldılar. Ancak İslam'a göre şöyle bir gerçek var. Müslüman olmayan bir adam istediği kadar iyilik yapsın cennete gidemiyor. Müslüman olan bir adamsa istediği kadar kötülük yapmış olsun. Allah şirk koşmadığı müddetçe Müslümansa Allah dilerse bir gün cehennemden çıkıp yine cennete gidebiliyor. Soru da bu. Amerika'da doğan çocuğun günahı ne? Bu soru sorulmak kaydıyla tabii ki Allah'ın adaleti sorgulanıyor. Halbuki Allah'ın adaletinde bir sapma olmaz. Bu ve bu gibi sorularda oldukça fazla doğru bilgiye yer verilir ve yanlış o doğruların arasına sıkıştırılır. Ve bu minvalle şüphe uyandırılır. Öncelikle tezi bir teyit ederek başlayalım. Kişi dinini seçerken gerçekten toplumun veya babasının bir etkisi var mı? Haritayı bir hatırlayın. Dünya nüfusunun %80'ine hakim olan bir din yok. Hatta %35'i geçen bir din dahi yok. Ama umumiyetle bir ülkede yaygın olan din %80'in altına da düşmüyor. Hatta şehir, belde, köy diye gitgide çemberi daralttığımızda %99'a kadar çıkıyor. Hatta pek çok ülke %99 oranında aynı dine mensup olduğunu iddia ediyor. Bu bilgiyi birazcık mantık süzgecinden bir geçirelim. Eğer gerçekten insanlar dinini akıl, mantık ve kalbiyle seçiyorsa neredeyse homojen denecek kadar bu şekilde bir dağılım olmaz. Örneğin Moritanya ve Somali. Bu iki ülke halkı neredeyse %99 oranında Müslüman olduklarını söylüyorlar. Şimdi bu adamlar çok tefekkür eden, okuyan, sonra da Allah'ı bulup Müslüman olma kararını veren aydın toplumlar da mı ki doğru yolu buldular? Hayır. Veya Batı'da Hristiyan olarak nitelenen bir ülkede doğanlar Dinlerine çok mu vakıflar ki kendilerine Hristiyan diyorlar? Hayır. Demek ki burada din seçerken toplumun ve ailenin bir etkisi var. Yani taklidi bir iman var. Bu insanlar gerçekten inandıkları ve mutmain oldukları için bir din seçmiyorlar. Bu insanlar farklı olmaktan çekindikleri için, eğer çoğunluğa uyarlarsa daha fazla güvende olacaklarını bildikleri için doğdukları yerdeki yaygın olan dine ilhak oluyorlar. Ya da sevdikleri, rol model aldıkları aile bireylerine aykırı olmamak için kendilerini o dine nispet ediyorlar. Şimdi bu tespiti İslami bir delille muhkem kılalım. Resulullah buyurdu ki her çocuk fıtrat üzere İslam doğar. Sonra annesi, babası onu Hristiyan, Yahudi veya Mecusi yani müşrik yapar. 5 maymun ve muz deneyini hiç duydunuz mu? Psikolojide ve bilhassa sosyolojide çokça işlenir. Boş bir oda hazırlanıyor. Odada sadece bir merdiven ve o merdivenin tepesinde bir muz var. Bu odanın içerisine 5 tane maymun koyuluyor. Maymunlardan biri muzu almak için atıldığında odadaki tüm maymunlar tavana döşenen fiskiyelerle soğuk su dökülerek ıslatılıyor. Maymunlar bunu tecrübe edince artık muz almaya çalışmıyor. Sonra maymunlardan biri çıkarılıp bu olayı tecrübe etmeyen başka bir maymun içeri alınıyor. O da muzu almayı deniyor. Ama bu sefer soğuk su dökülmesine gerek kalmadan odadaki diğer maymunlar ona saldırıp dövüyor. Sonra ilk deney grubundan kalan 4 maymunun her biri teker teker çıkartılıp yenisi konularak bu olay tekrarlanıyor. Ve sonunda odada başlangıç grubundaki maymunlardan hiçbiri kalmıyor. Ancak maymun nesli tamamen değişmesine rağmen tutum değişmiyor. Hangi yeni maymun muza dokunmaya yeltense diğer maymunlar onu dövüyor. Halbuki artık soğuk su yok ama bir toplum bir şeye inandırılmış oldu. Yeni gelen maymun neden merdivene çıkmaması gerektiğini bilmiyor. Çıkarsa ne olur onu da bilmiyor. Diğerleri onu neden dövdü onu da bilmiyor. Bildiği tek şey o maymun topluluğunun muza dokunulmasından hoşlanmadığı ve onu dokunulmaz kıldığı. Ancak bu maymun sebeplerini hiç bilmediği ve hiç inanmadığı bu yasağı sonraki nesillere aktarmaya devam ediyor. Çünkü kendinden önceki atalarını takip ve taklit ediyor. Çünkü taklit maymuna yakışır. Tarihe şöyle bir baktığınızda şunu göreceksiniz. Toplumların çoğu kendi uydurdukları dinlerini ve ideolojilerini bu yolla benimsemişlerdir. Çoğunluk neredeyse ona biat etmişlerdir. Çoğunlukla övülmüşlerdir. Allah bu yüzden eğer çoğunluğa uyarsınız sizi Allah yolundan saptırırlar diyor. Bu yüzden Allah peygamberlerini ve uyarıcılarını gönderdiği zaman bu toplumlar hep onların üzerlerine saldırıp onları yalanlamışlardır. Sıkıntı zamanları aşıldıktan ve hak din hakim olduktan sonra da aslında iman etmeyenler dahi çoğunluğa karşı olmaktan korktukları için biz de Müslüman olduk demişlerdir. Hucurat Suresi 14. ayette Allah buyuruyor ki Bedeviler inandık dediler. De ki siz iman etmediniz ama boyun eğdik deyin.
İman daha kalplerinize yerleşmedi. Ve Ankebut suresi 2. ve 3. ayete baktığımızda diyor ki, insanlar sadece iman ettik demekle imtihan edilmeden kurtulacaklarını mı zannettiler? Andolsun ki biz onlardan öncekileri de sınamıştık. Allah elbette doğru olanları ortaya çıkaracaktır. Keza o yalancıları da mutlaka ortaya çıkaracaktır. Dedik ya, yanlış sorunun içerisinde saklı. Demek ki birisi sırf Arabistan'da doğdu diye, Türkiye'de doğdu diye veya Endonezya'da doğdu diye Müslüman olmuyor. Kendini öyle nitelendirdiği için de Müslüman olmuyor. Bak arkadaşım, eğer sen bu kavlini hakiki temellere, yani akıl, tefekkür, kalp, iman gibi temellere yatıramıyorsan bil ki sen eğer Colorado'da doğsaydın Hristiyanım diyecektin. Eğer Tel Aviv'de doğsaydın bu hokkabazların arkasında değil,
Ben sizin huzurunuzda ölecek kadar talihli birisi değilim.
başka hokkabazların arkasında. Cami avlusunda değil, ağlama duvarında ağlayacaktın. Eğer hakiki temellere oturmuyorsa senin dinin, sadece mekana göre değil, zamana göre de değişken bir dinin var. Mesela sen 20 yıl önce Harran'da doğmuş bir genç ol. Bugün değil, milattan önce 400 yılında doğsaydın şemsi olup güneşe tapacaktın. Afrika'da doğmuş olsaydın kimsenin gidemediği, korktuğu o büyük dağın tepesinde yaşayan Yüce Cücü'ye tevekkül edecektin. Eğer Mumbai'de doğmuş olsaydın bir ineğe taatte bulunacaktın. Çünkü sen araştırıp inandığın ve tatmin olduğun bir bilginin peşinden değil, sana gösterilen ve sana öğretilen bir bilginin peşinden gidiyorsun. Yani taklitten ibaret iman ve ibadetinle kaynağını, yani kitabını bir defa dahi okumadığın, neredeyse sadece ismi doğru olan ama atalarının uydurduğu bir dinin peşinden gidiyorsun. Mekkeli müşrikler nasıl ki mallarını Lat, Menat ve Uzza'nın önüne döktüyse sen de malını himmet parası adı altında seni kandıran şeyhlerin, hocalarının önüne döküyorsun. Uyarıldığında da yüz çeviriyorsun. Demek ki sen 1400 yıl önce yaşasaydın Ebu Cehil'in yanında Resulullah'a saldıracaktın. Atalarımızın dini diyecektin. Onlar yanılmış olamazlar diyecektin. Bu kadar insan yanılıyor da bir tek sen mi doğrusun ya Muhammed diyecektin. Çünkü senin bir farkın yok. Senin Jaipur'da yaşayan Hanuman reenkarne oldu deyip maymuna tapıp doyurandan bir farkın yok. Veya fareleri Karnimata tanrısı ve onun dostları, evliyaları olarak ilan eden, saygı adı altında onları ibadet eden bir Hindistan'dan bir farkın yok. Çünkü sen de sadece bir fareyi değil, bazı adamları Allah dostu ilan edip onları saygı adı altında ibadet ediyorsun.
Bunlar Allah dostu deyip yüzü sürmetini istemiyor musunuz? Nasıl kafir müşrik oluyoruz? Yalnızca Allah'tan iste. Allah'tan iste de bunlardan istemek yasak mı? Allah'tan da iste, buradan da iste. Ne olmuş?
Onlar beyaz fare görmeyi, ona bakmayı ibadet sanıyor.
Fareyi görme heyecanı, beyaz fareyi görebilme umudu böyle bir şey. Eğer o beyaz farelerden bir tanesini görürseniz mutlu bir hayat süreceğinize inanmanızla beraber dilek dileme şansınız var.
Sense beyaz cübbeli, beyaz sarıklı bir adamı yüksek bir yere çıkartıp ona bakmayı Allah'a ihlasla yapılan 1000 yıllık ibadetle denk tutuyorsun.
Bir Allah dostunun huzurunda, hele kamil mükemmel bu dostlarının huzurunda bir an durmak 1000 sene ibadetten eftalmiş. En hayırlı amel Allahu Teala Hazretlerinin dostlarının birinin huzurunda bir koyun sağacak kadar olsun durmaktır. Efendilerimiz teşrif buyuracaklar ve huzuru şerifinde duracağız. Bu var ya bu an 150 sene ihlas üzere ibadetten eftaldir. Aman göreyim sağa sola bir ağaç bir tarafa bakman caiz olmaz.
Onlar bazı farelerin karnımata tanrısıyla konuştuğunu inanıyor. Sense bazı adamların mana alemine dalıp Allah'la konuştuğunu inanıyorsun.
Namazdan sonra Efendi Hazretlerimiz beni çağırdı ve dedi ki, Ahmet, senin hakkında Evliyaullah'a müracaat ettirdim. Fakat bu iş hepsini aşınca bizzat Allah-u Teala tecelli buyurarak Ahmet'i bana bırakın. Onun işlerini ben hususi yönetiyorum. Ona kimseyi dokundurmayın. Efendi Hazretlerimiz söylüyor böyle. Size rüya anlatmıyorum ha. Yaşanmış bir olayı anlatıyorum. Yani bu rüya filan değil. Başından geçmiş bir hadise.
Senin bir farkın yok. Bunların arasında da bir fark yok. Beyaz bir putun, beyaz bir farenin, beyaz cübbeli bir adamın bir farkı yok. Sen fareyi şirk koşanla dalga geçiyorsun ama kendi şirkine gelince onu ibadet sanıyorsun. Sen Ebu Cehil'le aynı kafadasın. O da atalarının dinini taklit etmiş, İbrahim ve İsmail Aleyhisselam'ın getirdiği hak dini tahrip etmiş, Allah dışında dostlar edinmiş, maddi menfaat sağladıkları bir din uydurmuştu. Resulullah ona İslam'ı getirince, ya Muhammed atan İbrahim'in dinini terk mi ediyorsun demişti. Bugün de sen kendilerine maddi menfaat sağlamak için uydurulmuş başka putlara taatte bulunuyorsun. Dinlerini gelir kaynağı edinenlerden din öğreniyorsun. Çünkü Kur'an okumadığın için doğrusunu bilmiyorsun, doğrusunu bilmediğin için de yanlışı ayırt edemiyorsun. Biliyorum çünkü çok değil, 2 yıl önce ben de seninle aynı durumdaydım. Namazlarımı küçüklüğümden beri kılıyordum. Diğer ibadetlerimi yapıyordum. Sorsan kalpten iman etmiştim ve İslamiyet'i dava edinmiştim, savunuyordum. Ama Hac suresi 74. ayette dediği gibi Allah'ı gerektiği gibi tanımıyordum. Din ibadet demek değildir. Din akaid ile yani düşünce ile başlar, belirir, kalp ile itmam olur, ibadetle sadece zahir olur. Değerli arkadaşlar, açık sözlüyüm diye beni yadırgamayın. Bir düşünün, siz yanınıza bir maymun alsanız, maymun taklitçi bir hayvandır. Siz namaz kıldığınızda sizle beraber eğilir kalkar ama namaz kılmış olmaz. Elini tutsanız sizle beraber Kabe etrafında turlar ama hac yapmış olmaz. Aynı şekilde maymun kadar Kur'an okumayan, maymun kadar dinini bilmeyen, maymun kadar Allah'ı tanımayan, maymun kadar aklını kullanmayan bir adam yaptığından ibadet olmaz. O sadece taklitten ibaret olur. Siz de sırf babanız bayramdan bayrama namaz kılıyor diye veya cumadan cumaya gidiyor diye bunu aktarılmış bir gelenek olarak alıp bunu yaparsınız veya 5 vakit yapın, eksiksiz yapın, hatta üzerine nafile de ekleyin, başka başka ibadetler de ekleyin. Sırf gelenek olarak bunları yaparsınız, bu taklidi iman olur, hakiki değil. Baştaki soruya dönüp özetlersek, nerede doğduğunuz ve ne söylediğiniz sizi Müslüman yapmaz. Resulullah buyurdu ki dinin orta direği namazdır. Yine Resulullah buyurdu ki kişide bir bozukluk varsa o kişi namazına bir baksın.
Yani sorun içerisinde zikredilen, insanlara zarar veren adamın bir sıkıntısı, bir bozukluğu varsa demek ki namazda sıkıntısı var. Namaz da dinin orta direği olduğuna göre demek ki bu kişinin dininde bir sıkıntı var. Bunun da hücceti şu hadistir. Resulullah buyurdu ki Müslüman, Müslümanların kendinden, elinden ve dilinden emin olduğu kişidir. Mümin ise tüm insanların kendisinden, elinden ve dilinden emin olduğu, yani güvende olduğu kişidir. Demek ki kendisine Müslüman diyor dahi olsa bu şekilde insanlara, çevresine, ailesine, hayvanlara zarardan başka bir şey getirmeyen insanlar bu ikisinin içerisinde kendilerine bir yer bulamazlar. Gelelim Amerika'da doğan çocuğun durumuna. Edison'un bulduğu veya çaldığı ampulün altında yüz milyonlarca kişi Kur'an okudu diye Edison sevap kazanıp cennete gitmiyor. Çünkü Allah sadece takva sahiplerinden kabul eder. Allah iyiliğe değil, iyiliğin kendi rızasını kazanmak için yapılıp yapılmadığına bakıyor. Onun için müşriğin yaptığını kül edip rüzgarla savurup atıyor. Yani Amerika'da doğan çocukla Orta Doğu'da doğan çocuğun suçu aynı. Allah'ı gerektiği gibi tanımamak ve bu yüzden de bilerek veya bilmeyerek bazı nesneleri veya bazı kişileri Allah'a şirk koşmak. Bunların temelinde Kur'an okunmaması, dinden bir haber olunması yatıyor. Bazı adamlar tarafından
Biz size niye diyoruz ki tefsirsiz meal okumak haramdır?
Kur'an-ı Kerim meali okumak sakıncalı mıdır? Allah razı olsun.
Sakıncalıdır, sakıncalıdır.
Osmanlı'da meal yok, Selçuklu'da yok ya da Müslüman Kürtler kendileri yaşarken bunların mealleri yoktu. Neden yoktu yani Osmanlı'da en bu işe layık olan meal onu okuyor. Hocam dedi, imanım sarsıldı ya. Kur'an bu muydu dedi.
Kur'an okumayın saparsınız, aklınızı kullanmayın dinden çıkarsınız diye inandırılmaya çalışıldınız. Çünkü eğer bunları yaparsanız kendilerinin nasıl bir hokkabaz olduğu ortaya çıkar, bunu biliyorlar. Bu suretle sizinle hakikat arasına bir set çekmek istiyorlar. Bir sonraki iki videoda bu konulara değineceğiz inşallah. 1. İslam akıl dini değil midir? 2. Kur'an okuyan sapar mı? Bunları değineceğiz inşallah. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.